Bir önemli kadını konuk edeceğiz şimdi Yüksek Topuklar'da. Türkiye'nin en güçlü 50 kadın CEO'sundan birisi kendisi ve alanında da oldukça önemli işler yapıyor. Bize anlatacak. Adel Kalemcilik Genel Müdürü Evrim Hizaler. Hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk.
Evrim Hanım, şimdi tabii çok önemli bir görevdesiniz. Ama değişen bir sektörde aynı zamanda. Pandemiyle birlikte de giderek daha da değişen, işte böyle siz biraz daha kırtasiye işleri yaparken dünyada bir taraftan böyle hani o aman biz o eski alışkanlıklarımızı unutmayalım ama bu dijital dünyadan da kopmayalım derdinde. Rakibiniz büyük, değil mi? <laughs> Neler yapıyorsunuz? Biraz bize özellikle pandemi döneminde nasıl etkilendiniz? Şirketin şu andaki durumundan bahsedelim.
Hı hı.
Daha sonra diğer konulara da değineceğiz.
Tabii. Biz kırtasiye sektörü denince akla ilk gelen hani firmalardan biriyiz. Evet, işimizin ağırlığını okula yönelik yazım çizim gereçleri oluşturuyor ya da ofislerde kullanılan yazım çizim gereçleri oluşturuyor. Ama bu söylediğiniz anlamda kendinizi nasıl işinizi konumladığınızla da alakalı. Pandemi döneminde özellikle okulların online bir sistemde oluyor olması, fiziksel olarak okulların kapalı oluyor olması özellikle bu 2 yıl boyunca, geçtiğimiz 2 yıl boyunca kırtasiye sektörünü oldukça etkiledi. Pek çok farklı sektörü etkilediği gibi. Ama burada tüketicinin alışkanlıklarında tabii hani okul eğitimi de bir anda fiziksel bir ortamdan online ortama gelince o ana kadar dijital dünya çocuklar için birazcık daha nasıl diyeyim hani kaçış oyun alanı iken bir anda ders yaptığı alan da oldu. O yüzden özellikle bu dönemde evde aktiviteler çok önem kazandı. Çünkü hatırlarsak 20 yaşın altındaki çocukların da uzun süre dışarıya çıkması ile ilgili kısıtlar vardı sağlık sebebiyle, pandemi nedeniyle. Dolayısıyla evde yapılacak aktivite ve kaliteli vakit geçirmek ve burada çocuğun eğitimine, kendisini, ifadesini geliştirmeye yönelik pek çok ihtiyaç ortaya çıktı ve ebeveynler de bununla aslında nasıl baş edeceklerini çok iyi bilemiyorlardı. Biz de tam bu anlamda bu bahsettiğiniz dijital dünyayı kendimize bir rakip olarak görmedik, ondan faydalanmak istedik. Evde boyama aktiviteleri çok arttı. Yine yetişkinler için nasıl diyeyim, hobby craft tarzı aktiviteler, bu gruplardaki ürünlerle ilgili satışlarda bir artış oldu. Ama tabii ki okulların kapalı olması ya da online bir sistemde oluyor olması da sektörü etkiledi. Ama biz burada nasıl katkı sağlayabiliriz dedik. Çünkü biz bir kırtasiye şirketiyiz ama insanın kendisini ifade etmesinin en büyük yardımcılarından biri olarak görüyoruz kendimizi. Bu anlamda biz bir takım dijital içerikler geliştirmiştik. 2019 yılında İz Bırakan Öğretmenler diye bir platformumuz var. Tamamen sınıf öğretmenlerine yönelik nasıl çocukların daha interaktif bir şekilde ders yapabilmelerini sağlayabilecekleri bir takım içerikler paylaşıyorduk burada. Bu dönemde bunu velilerin kullanımına da açtık. Diğer bir konu da özellikle okul öncesi dönemdi bizim için. Okul öncesi dönemdeki çocukların yine buradaki anaokullarına ya da kreşlere gidişleriyle ilgili tabii ki ciddi sıkıntılar vardı. Burada da çocuğun gelişimi çok önemli. O yüzden orada da 1500kelime.com diye bir sosyal sorumluluk projesi başlattık. Burada tamamen amaç çocukların eğlenerek keyif alabilecekleri kelime hazinelerini, dolayısıyla zeka gelişimlerini destekleyebilecekleri bir platform kurduk. Bunda tamamen Türkiye'de bir ilk, önden araştırmalar yapıldı, pedagoglarla, araştırmacılarla, eğitimcilerle çalışıldı. Bu şekilde biz de bu dönemde topluma fayda sağlamaya çalıştık çocuklarımıza.
Hı hı. 1500kelime.com'da nasıl bir platform? Bize biraz bahseder misin?
Tabii bu platformda şöyle bir bilgi vermek isterim öncelikli olarak. Bir çocuğun gelişiminde okul öncesi kelime haznesinin gelişimi çok önemli. Bu kelime haznesinin farklı sosyoekonomik gruplardaki ailelerdeki çocuk gelişimine, zeka gelişimine baktığınız zaman, hani global literatürde de bununla ilgili pek çok yapılan araştırma var. Duydukları kelime, hem kelime sayısı hem kelime çeşidi çok önemli. Ne kadar farklı kelime duydukları ve bununla ilgili Türkiye'deki farkındalık seviyesi çok düşük. Biz bununla ilgili 12 ili kapsayan, Türkiye'yi reprezente eden bir araştırma yaptık öncesinde. Hem ebeveynler ve hem öğretmenlerle ve öğretmenlerle ebeveynler arasında çocukların kelimeleri nasıl öğrendikleriyle ilgili ya da nasıl birlikte bunları paylaştıklarıyla ilgili farklılıklar vardı. Doğal olarak öğretmenler daha interaktif, veliler ise, ebeveynler ise biraz daha edilgendi. Burada biz şunu yaptık. Bu platforma girdiğinizde üye oluyorsunuz.
Hı hı.
Farklı ilgi alanlarınıza, yaş gruplarınıza göre bu platformda 1500kelime.com platformunda okula gelinceye kadarki yaşta öğrenmeniz gereken kelimeler oyunlaştırılarak, hikayeleştirilerek, videolaştırılarak, gerektiğinde bir boyama aktivitesine dönüştürülerek çocuklara beğenisine sunuluyor.
Evet.
Oldukça da ilgi gördü. Çok prestijli iş ödülleri vardı Stevie. Bir ay kadar önce, son bir ay içinde orada da 2 tane altın ödül aldı kurumsal bir sosyal sorumluluk projesi olarak.
Evet.
Devam edeceğiz Evrim Hanım ama ECB Başkanı Lagarde konuşuyor.
Evet.
Bir kulak verelim, devam.
Evet.
Evet, önümüzdeki dönemde büyümenin zayıf kalmasını bekliyoruz diyor ECB Başkanı Lagarde. Oldukça zor bir dönemin tüm dünyada olduğu gibi Avrupa'da beklediğini söylemek yanlış olmaz herhalde. Biz zaten dünyanın zor olduğu kadınları konuşuyoruz Yüksek Topuklar'da. Evrim Hanım'la birlikte aslında kırtasiye sektörünü, belki de kadınların da çocukların da çok sevdiği alanı konuşuyoruz. Biraz bize Adel Kalemciliğin şu andaki durumundan bahseder misiniz? Ekonomik olarak büyüklükten, cirolarınızdan, tabii son dönemde özellikle bizim izleyicilerimizin de çok yakından takip ettiği gibi temettü konusunda da önemli hamleler yapıyorsunuz.
Evet.
Bize biraz anlatır mısınız son durumu?
Tabii. Adel 1969 yılında aslında Anadolu Grubu ve Faber-Castell'in girişimleriyle kurulmuş bir şirket. 50 yılın üstünde bir süredir bu alanda faaliyet gösteriyor. Yaklaşık şu anda baktığımız zaman 2021 rakamlarıyla konuşabilirim. 482 milyon TL bir net satış hacmine ulaştı 2021 yılının sonunda. Bir önceki yıla göre de %23'ler seviyesinde bir artıştı. Tekrar altını çizmek istiyorum. 2020-21 pandemi dönemi ve hani okulların ve ofislerin her şeyin kapalı olduğu bir dönem olduğunu hatırlatmak isterim. Ve hani buna rağmen biz %23'lük bir artış gerçekleştirebildik. Ve herhangi bir iş kaybı yaşamadan da şirketimizin sürekliliğini sağlamaktı. Bütün kırtasiye sektörü için böyleydi. Bu yıl pandeminin etkisinin azalmış olmasıyla ve okulların açılmış olmasıyla birlikte daha mevsim normallerine geri döndü diyebiliriz kırtasiye sektörü de. Umarız tabii ki şu anda da hepimizin ekonomik olarak hem ülkemizde hem dünyada, siz de az önce belirttiniz, uğraştığımız farklı zorluklar var. Ama en azından bizim açımızdan hani burada bu 2 yıllık zor bir sürecin ardından işlerimizin normale döndüğünü ve hani bizim açımızdan de bunun bize bir büyüme getireceğini öngörüyoruz.
Yeni yatırımlarınız olacak mı?
Temettüye gelince de efendim
Temettüye geçmeden önce yeni yatırımlarınız olacak mı bu yıl için?
şu anda yeni yatırım, yani her zaman süreklilik arz eden yatırımlarımız oluyor bizim ama hani spesifik olarak yeni bir alanda şu an için bir yatırımımız yok ama mevcut ürünlerimizle ilgili, inovasyonlarla ilgili, ürün inovasyonları ile ilgili her yıl yatırımlarımız oluyor.
Hı hı. Temettü konusu.
Evet. Temettüde de Adel aslında yatırımcısının uzun vadeli, hani yatırımı uzun vadeli kazanmayı ve bu anlamda yatırım yapmayı seven yatırımcılar için iyi bir portföylerinde yer alabilecek bir şirket. Çünkü düzenli olarak temettü ödüyor. Yani düzenli olarak son 15 yılda temettü ödeyen borsadaki sayılı şirketlerden diyebiliriz.
Bundan sonraki dönemde de yine bu düzenli hale devam edeceğiz diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Evet, hedefimiz öyle.
Peki 2022 yılı için büyüme hedefiniz nedir?
2022 yılında biz şu anda öncelikli olarak okulların tekrar açık olması paralel yine çift haneli bir büyüme öngörüyoruz.
Peki Evrim Hanım, bu dönemde özellikle tabii kırtasiye dediğimiz zaman tüketiciyle az önce dijitalle aslında biraz konuştuk ama biraz da Türkiye'de çok konuşulan konulardan birisi ürün güvenliği konusu.
Evet. Evet.
Bu konuyla da ilgili mücadeleniz var herhalde.
Tabii ki yani ürün güvenliği bizim kırmızı çizgimiz. Biz şöyle bir mottomuz var. Yani biz kendi çocuklarımıza kullandırmayacağımız hiçbir ürünü tüketiciyle de buluşturmuyoruz. Yılda 30 binin üzerinde ürün kalitesi ve güvenliği testi yapıyoruz. Ve bununla ilgili de yine ürün güvenliği testleri yapmak sadece yetmiyor. Bununla ilgili piyasaları da ilgili bakanlıklarla birlikte bilgilendirmek ve bunların da piyasada bu şekilde oluştuğundan emin olmak gerekiyor. Bu anlamda da ciddi bir mesai harcadığımızı söyleyebilirim.
Peki bundan sonraki dönemde asıl önemli bizim için şu alanda gelişmek daha önemli diyeceğiniz bir alan var mı?
Bizim için şu çok önemli. Özellikle okul grubu ürünlerde ve çocuğun kendisini, yani bir insanın kendisini ifade etmesine yönelik zamanın ruhuna uygun ürünler geliştirebilmek bizim için çok önemli. Bu anlamda mesela son dönemde yaptığımız antibakteriyel ürünler vardı. Hani bu tip inovatif ürünlerimiz içinde. Yine çevre çok önemli. İki tane sürdürülebilir kalkınma amaçlarının iki tanesini biz kendimize amaç edinmiş durumdayız. Bir tanesi iklim, iklim değişimi. İkincisi de nitelikli eğitim. Size konuşmamızın başında ilk söylediğim işte bu 1500 kelime, iz bırakan öğretmenler gibi çalışmaların hepsi aslında bu nitelikli eğitim amacına hizmet eden projelerimiz. İklimle ilgili de yine özellikle biyomalzeme çeşitliliğine önem veriyoruz kullandığımız ürünlerde. Fabrikamızın örneğin enerji ihtiyacının %50'sini yenilenebilir enerjiden karşılıyoruz biz. Bu anlamda sürdürülebilirlik anlamında da buralardaki projelerimiz devam ediyor olacak önümüzdeki dönemde.
Kadın çalışan oranınız nedir peki?
Kadın çalışan oranımız %30. Tabii bizim bir sanayi şirketi ve bir üretim şirketi olduğumuzu altını çizmek isterim. Türkiye ortalaması üretim şirketlerinde yaklaşık %24. Bizde bu rakam bu oran %30'larda. Üst düzey çalışan sayısı TÜİK verilerine göre %19 Türkiye'de. Bizde %38. Yine Adel Kalemcilik Anadolu Grubu bünyesindeki şirketlerden biri. Anadolu Grubu da uzun yıllardır en yüksek oranda üst düzey kadın çalışana sahip şirketlerden biri. Dolayısıyla biz de Adel'de buna önem veriyoruz. Bir tane daha bir yere değinmek istiyorum burada.
Tabii ki.
Özellikle temel bilimler, teknoloji, mühendislik gibi alanlarda baktığınız zaman dünyada da Türkiye'de de kadınların bu alanlarda çalışma oranlarını ya da bu alanlarda okuma oranlarının hem erkeklere göre daha düşük olduğunu görüyoruz. Ama bunlarla ilgili eşit fırsatları verdiğinizde Bunlarla ilgili de oranların tam tersi olabileceğinin en güzel kanıtlarından biri bizim şirketimizde yaşanıyor. Onu söylemek isterim. Ar-Ge merkezimiz var. Ar-Ge merkezi çalışanlarımızın %50'si, bilgi teknolojileri departmanımızın %75'i kadın bizde.
Evet, şimdi bundan sonraki dönemde peki kadın çalışan sayısındaki hedefler neler?
Evet. Burada sonuçta toplumda eşit sayıda yer alıyoruz. Hani hedefimiz bunu orta vadede eşit bir duruma getirebilmek. Bunun için çalışıyoruz.
Eşit bir duruma getirmek de oldukça kolay bir hedef değil aslında, değil mi?
Değil. Evet, evet. Evet, yani bizde hem üretim var. Üretimde de mesela bizde kadın çalışan arkadaşlarımız mevcut. Satış, özellikle sahada satış ve üretim tarafındaki kadın çalışma arkadaşlarımızın sayısını arttırma yönünde çalışıyoruz.
Peki Evrim Hanım, kadınlara yönelik, kadınların iş hayatına daha fazla katılmasına yönelik sosyal sorumluluk projeleriniz var mı?
Bizim burada daha çok dediğim gibi eğitimle ilgili kısmında yer alıyoruz ama hani ben kendim de bireysel olarak bununla ilgili aktif bir şekilde belli STK'ların içinde yer alıyorum. Hani onu söyleyebilirim. Şirket olarak da burada dediğim gibi kendi içimizdeki yaptığımız bu platformları daha çok anlatmak, yani kamuoyuyla daha çok paylaşmak, bunlarla ilgili etki alanını diğer kurumların da her bir çalışanın da farkında olarak yaymasını sağlamak temel önceliğimiz.
Peki biraz aslında sizin hikayenizi de merak ediyorum.
Evet.
Uzun yıllardır bu işin içindesiniz.
Evet.
Ve aslında hani hep kadınların böyle daha önemli yerlere geldiğini söylüyoruz ama öyle çok da kolay gelinmiyor.
Evet.
Biraz bize sizin hikayenizi de dinleyelim mi?
Olur. Ben yaklaşık 25 yıldır çalışıyorum. Bunun son 10 yılı da hepsi aynı grup içindeydi. Farklı şirketlerde çalıştım. Son 10 yılında da Türkiye'de Adel Kalemciliğin Genel Müdürü olarak çalışıyorum. Anadolu Grubu bünyesinde çalıştığım için ben şu anlamda şanslıydım. Hani o eşit fırsat verildiği zaman siz de kendi performansınızı göstererek bununla ilgili farklı fırsatları değerlendirme şansınız olabiliyor. Tabii ki bu başarının bir kısmı bireysel, bir kısmı da ekip. Yani daha yukarıya geldikçe, pozisyon değiştirdikçe iyi bir takım kurabilmek, takım arkadaşlarınızın sizi desteklemesi, birlikte çalıştığınız yöneticilerin sizi desteklemesi ve onlarla birlikte bir ortak akıllı iş yürütebilmek çok önemli. O yüzden bu konuda yani çalışan kadınların her birine bu fırsatları iyi değerlendirmelerini ben tavsiye etmek isterim. Bir de çalıştıkları şirketlerin değerlerine bakmalarını tavsiye etmek isterim.
Kendi şirket, kendi değerleriyle çalıştıkları şirketin değerleri örtüşüyor mu? Çalıştıkları şirketin meselesiyle kendi meselesi örtüşüyor mu? Bu nasıl örtüşebilir? İnsanın ben sevdiği işi yapmasının bir şans olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ama yaptığınız işi sevebilirsiniz. Buna çaba gösterirseniz, buna azim gösterirseniz de başarabileceğini düşünüyorum.
Aslında daha farkındalığı işaret ediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Biraz böyle hani aynı değerlere sahip olmak da aslında şirketle çok da kolay olmuyor çoğu zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Kadınlar için özellikle daha da zor olabiliyor bazen.
Evet, orada da hani kurumsal şirketlerin yani bunun hem eğitim bacağı var hem toplumsal bacağı var ama kurumlara burada hani kurumsal olarak çalışan şirketlere burada çok görev düştüğünü düşünüyorum ben. Orada da eğer kendinize belli bir takım hedefler koyarsanız çalıştığınız şirketlerde etki alanınız içinde ve o hedeflere yönelik aksiyonlar alırsanız da orada bu oranları yakalayabilmenin hiç de düşünüldüğü kadar zor olmadığını düşünüyorum. Yeter ki bunu isteyelim. Burada biz kadınlara, yani belli görevlere gelmiş, belli pozisyonlarda çalışan kadınlara da bu anlamda büyük görevler ve sorumluluklar düştüğünü de düşünüyorum.
Evet. Daha çok konuşacak konumuz var elbette.
Evet.
Yine sizi konuk edip yine konuşmak isteriz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Adel Kalemcilik Genel Müdürü Evrim Hizaler. Sağlıklı günler dileyelim Evrim Hanım size ve böylece yüksek topukları kapatalım.
Çok teşekkürler.